Merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün sizlerle Facecam'le bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Facecam yapmayı da öğrendim sonunda. Mobilden. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Pixel Art isimli bir harita yaptım arkadaşlar. Onu tanıtacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, troll suratı çok sevdiğim bir surat arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an bir emoji var arkadaşlar. Çok güzel bir emoji. Bu arada arkadaşlar çok mutluyum yani. Bu facecam için bayağı uğraştım. Batuhan video oyun çılgınları linki aşağıda. Onu izlerken <clears throat> bir baktım abi facecam açtı şeyde, tablette. Girdim baktım, hemen facecam yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da Spider-Man. Şunun adını unuttum arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım. Minyonlar, çikolatalar, pesküvitler. Şunu da bilmiyorum. Evet, tıklama işareti. Batman, Creeper, kedicik cik cik, Lucky Block şeyi.
Çık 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 mış mış
İskelete benziyor. Mahmut geldi bu arada. İskeletler, cake, Flash'ti galiba bu. Finn.
mış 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 da mış mış mış.
Mahmut şu an facecam yaptım bilmiyorum. Finn.
Bakayım.
Şu. Neydi bunun adı ya?
Bakayım.
Yorum olarak yazın bak. Evet. Evet şurada mantar var. Gold, kalp, Odi. Arkadaşlar. Mario, Superman, Batman. Şöyle büyütüp küçültebiliyoruz. Mahmut büyütüyor. <laughs> Şuradan şöyle.
Yuvarlak yapabiliyor mu? Lan tabii.
Yok. Sizce arkadaşlar Family Guy mi yoksa şey gibi?
Family Guy.
Hangisi daha güzel Mahmut sence? Gel bir bak.
Bakayım. Göster.
Family Guy mı Shaggy mi?
Family Guy.
Bence Shaggy arkadaşlar. Bunu yorumlarda belirtin. Ve Pokemon'lar <laughs> kaçıyor diyoruz.
Efendim.
Kuru kafa ve arkadaşlar Johnny Bravo.
Tarık sen git ya.
Şimdi gideceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İlk facecam'li videomuz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Bir dakika.
Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.